Evet arkadaşlar, şimdi başka bir retouch tekniğini öğreneceğiz. Bu teknikte mantık şu. Burada select subject yerine generate'in gelmesi gerekiyor. Yani bizim seçili bir alanımızın olması gerekiyor. Bunun için öncelikle Channels'a geliyorum. Bakın burada Channels var. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Channels'ı seçiyorum. Seçtim. RGB, Red, Green'i iptal ediyorum. Bir tek Blue'dayım. Blue'yu da alıyorum. Bir kopya oluşturuyorum. Blue'da kopya oluşturduktan sonra arkadaşlar geliyorum Filter'a. Blur, Gaussian Blur'u seçiyorum. Ve mümkün olduğunca şu şekilde beyaz nokta, beyaz alan kalmayacak şekilde bir işlem yapıyorum. Beyaz alan kalırsa büyük sorun oluşturuyor. Zaten bu sistem karanlık fotoğraflarda, yani beyazın çok patlamadığı yerlerde çok uygun. Sonra kontrol tuşuna elimi basıyorum ve modelin üstünü tıklıyorum şurada. Gördüğünüz şurada seçim alanları çıktı. Kontrol D ile bunları iptal ediyorum. Sonra geliyorum Image, Adjustment, Brightness and Contrast. Brightness'ı sola, kontrast'ı da sola çekiyorum. OK diyorum. Şimdi bir seçim yaptığımda bana hata vermesi gerekiyor. Yine CTRL'yi seçiyorum. Sol mouse tıklıyorum. Hatamı alıyorum. OK diyorum. Şimdi dikkat edin. Bunu iptal ediyorum. Bunların hepsini seçip bunu iptal ediyorum. Tamam. Geliyorum layer'ime. Generate'i verdi bana, değil mi arkadaşlar? Burada Generate'i tıklıyorum. Gelen ekranda Skin Smoothing diyorum. Smoothing. Skin Toning diyorum. Ve Skin Coloring diyorum. Bunları dedim. Bir kontrol edelim doğru yazmış mıyız? Skin Smoothing, Toning, evet, Coloring. Tamam. Ve diyorum ki Generate. Arkadaşlar bize ilkinde gerçekten çok kötü bir sonuç verecek. İnanın bana. Sonra biz bir daha isteyeceğiz. Ve devamında çok farklı bir boyuta geçecek fotoğraf. Photoshop gerekli işlemleri yapıyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz ilkinde gayet <laughs> güzel verdi bu sefer. Ama bizim istediğimiz sonuç mu? Bir daha bir generate daha diyorum ben. Bir generate daha çektim. Bazı eksik noktalar gördüm arkadaşlar. Bir generate daha çektik. Evet. İkinci generate'imize bakıyorum. Bir daha bakayım şöyle. Beğendiğim birini alacağım. Çünkü onda işlem yapacağım. Bunda burunda hata var. Evet. Bunu seçiyorum şu anda. Bakın maskem var. Gördünüz değil mi? Maskemi seçtim. Çünkü bazı yerlerden etki almak istiyorum. Maskem seçili. Maskem seçili.
Maskem beyaz, ikonumu siyah yapıyorum. Fırçam seçili. Brush'ımı biraz düşürmek istiyorum önce. Düşürdüm. Şimdi şu gözlerden, şuralardan şu etkiyi bir almak istiyorum. Evet. Bakın etkiyi aldığımı görebilirsiniz bu şekilde. Tamam. Dudaklardan alacağım. Şu bölgeden. Şurada burunda var biraz hata. Evet, şuradan alalım. Şimdi şuraya hafif vereceğiz. Evet. Tamam. Çok güzel. Saçlardan alacağım etkiyi. Siyah yaptım etkiyi almak için. Evet. Hatta fazla almak istiyorum saçlardan. Evet. Evet. Şuraya bir etki verelim. Şu bölgede bir sorun var gibi. Evet. Şuralara. Tamam. Şuradan da verelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bu da tamam. Ctrl Shift Alt E ile birleştiriyorum. Sonra geliyorum Filter, Liquify'ye geliyorum. Liquify'ye geldiğimde zaten insan şekline bastığımda bu ayar geliyordu. En alt Face, biz şuradan Face Aware Liquify'den çalışıyoruz. Yüz genişliğini biraz ufaltıyorum. Yine çeneden de biraz ufaltıyorum. Yukarıya aşağı aldım. Burunla uğraştım. Burnu biraz küçülttüm. Evet. Okey diyorum. Arkadaşlar bakalım değişime. Fotoğraf buydu. Bu şekilde getirdik. Tamam. Şimdi bunda da aynı numarayı yapmamız gerekiyor. Neydi? Filter. Camera Raw Filter değil mi? Zaten bunun artık yüzünde bir clarity yapmamıza gerek yok yani texture. Burada yapmamız gereken gözenek. Bir grain verdim. Şu grain'i fazla vereyim de ne demek istedim daha iyi anlaşılsın. Okey dedim. Grain'i verdikten sonra. Bakın grain her yerde değil mi? Ne yapıyorum? Maskeyi tıklıyorum. Tıkladım. Bir maskem geldi. Maskemi iki kere tıkladım. Invert dedim. Yaptığım etkiyi arka tarafa verdim. Neden? Kendim alan belirlemek istiyorum. Fırçam seçili. İkonum beyaz. Siyah uygun. Geliyorum şimdi. Buradan ayarı bir düşüreyim önce. Yani 30'larda çalışayım. Evet. Buradan gözenekleri yani grain'i verdiğimde görüyorsunuz hafif bir gözenek oluşuyor. Fazla vereyim. Başka bir taktik daha göstereyim onun için. Evet, fazla verdim değil mi? Geliyorum bakın burada opacity diye bir şey var arkadaşlar. Geliyorum opacity'ye. Opacity'yi tamamen çekiyorum. Hiçbir etki kalmadı. Yavaş yavaş çoğaltıyorum. Etkinin hoşuma gittiği yerde bırakıyorum. Bu kadar arkadaşlar.